Avcı olan tilkiyi kümes bekçisi oldu bizim burada. Birkaç gündür gayet güzel dostlar. Şu an herhangi hiçbir tepki, hiçbir avcılık şeyi yok, içgüdüsü. Kendim tesisat işi ve hayvancılıkla uğraşıyorum. Hobi olarak da böyle güvercinlerim ve işte köpeklerim falan var. Onlara bakıyorum. Köy yolunda bir arkadaş yanlışlıkla tilkiye çarpmış, korkmuş, beni aradı o da. Bir tanesi ölmüş, bu da ölmek üzereydi. Aldık, tedavisini falan yaptık. Kene, bit, pire falan vardı. Onun için dış parazitlerini yaptık. Şu an düzeni güzel. Sütünü, etini falan eksik etmiyoruz. Kendini toparladığında milli parklar arayıp teslim edeceğiz. Şu an göründüğü gibi keyfi yerinde, koşturuyor. Bulduğumuzda çok berbat bir durumdaydı. Gözlerini açamıyordu, yarı felçti. Hatta komaya da girmişti. Hiçbir tepki yoktu. Ama şu anda gayet tepkileri güzel. Ama böyle bir olay gelince de kendimi geri tutamadım. Gece saat 12.30'tu. Direkt yataktan fırladığım gibi gittim, aldım. Gece sabah 5'e kadar bekledim. Hiç uyumadık zaten, kan akışı yavaş olduğu için, komada olduğu için sobanın karşısında beklettim sabaha kadar. İşte sonra sabaha karşı gözlerini anca açabildi. Bana da alıştı. Adını Umut koyduk.
Yaşarsa Umut koyacağız dedik. Umut oldu ismi. İlk günler tepki olmadığı için biberonla süt takviyesi yaptık. İkinci günden itibaren hareketlenmeye başladı. Haliyle etçil hayvan oldukları için et yemeye başladı o zaman da. Alıştı desek yalan olur. Sonuçta doğa hayvanı, doğaya yakışır. Burada olmaz. Güvercinin yanında besliyoruz. O da gördüğü için alıştı. Ama içinde bir avcılık olduğu için bir boşluk yakalarsa tabii haliyle saldırabilir. Ama şu anda bir saldırma tepkisi yok. Gördüğü için alıştı. Ya bu şekilde muhtaç hayvanlara biz yardım ediyoruz zaten sürekli. Tilki olduğu gibi alıyoruz, doğaya tekrar teslim ediyoruz. Çünkü doğa hayvanı doğaya aittir. Alıp beslenilmez. Bu da sonraki süreçte tedavisi tamamlandığında milli parklar doğa korumaya teslim edeceğiz. Şu an kendisini toparlamasını bekliyorum. Gerekli yerlere bildirimini yaptık zaten. İşte şu an her şeyin iyi olmasını bekliyoruz. Doğasına tekrar kavuşması için biz de dört gözle bekliyoruz.